Burada yapılan çalışmalarda öncelikle bizleri heyecanlandıran e, sanki bugün yapılmış gibi gerçekten çok kaliteli, nitelikli mozaiklerin ortaya çıkmış olması ki totalde altı yüz metrekarelik bir mozaikle ilgili veriler ortaya çıktı. Zaman zaman kamuoyunda bu kısmı paylaşıldı.
Üç dönümlük de bir alanda şu anda çalışmalarını sürdürüyoruz. Kamulaştırma çalışmalarını Kültür Bakanlığımız sağ olsun e, hızla yapıyor. Bu konuda gerekli desteği veriyor. Biz de gerekli e, eleman desteği, lojistik desteği sağlamak suretiyle e, İncesuyumuz için yeni bir destinasyon oluşturacak olan ve önem arz eden bu süreci yürütüyoruz. E, şimdi burada çıkan e, verilere baktığımızda önce mozaikle ilgili bir saray e, nitelikli ya da e, üst düzey bir yöneticinin e, adeta işte bir e, sarayının olduğu şeklinde bir yaklaşım üzerinde yoğunlaşır iken daha sonraki süreçte e, mezarların ortaya çıkmış olması, aynı zamanda e, burada yaşayanların mezarlarının yapıldığı yönde de yorumlar yapılıyor olması. Miladın, milattan sonra üç yüzlü dört yüzlü yılları konuşuyoruz. Ama bunun öncesine de gidebilir diyor değerli hocam. E, hakikaten bu konuda uzman e, bir dostumuz olarak. E, sonrasında e, milattan sonra daha yakın zamana doğru gelen boyutlarda, yakın dediğimiz üç yüz ise dört yüz, e, on birinci yüzyıla kadar e, buraların kullanıldığı e, yönünde bir bilgi var. E, bu açıdan da önem arz ediyor. E, şimdi buradaki çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Mozaikler gerçekten sanki e, niteliği açısından hem önemli hem de sağlıkla ilgili bazı verilerin olduğu yönünde de daha önce açıklamalarıyla, kamuoyuyla paylaşılmış idi. Boyut söz konusu. Ee, biz şimdi burayı bir ören olarak, ören şehir ya, buranın ören olarak inşallah bakanlığımız tarafından vasıflandırılması ve ilan edilmesinin sonrasında da çalışmalarımızı daha da e, hızla sürdüreceğimizi buradan paylaşmak istiyorum.
Şimdi malum biliyorsunuz burada çıkan e, çok önemli bir e, kültür varlığımız var. Buradaki taban mozaiklerine az önce başkanım da bahsetti. E, biz zaten üç dört yıldır burayla ilgili e, tarihlendirmelerde üç yüz yıllardan başlayarak dedik. Çok nitelikli olduklarını söyledik. Ve bunların e, gerçekten artık vatandaşımızın hani görmesi gereken noktalar olduğunu e, biliyoruz. E, bu nedenle de çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Niye bu kadar bekledik? Şöyle ki kazının sınırlarını bir görmemiz gerekiyordu. Buradaki yapacağımız çalışmalarda, çünkü biz ilk çıkarttığımız andan itibaren burayı örtmeye çalışsaydık diğer alanlar dışında kalacaktı. Şu an biz genel sınırlarda e, aslında iyi bir noktaya geldik ve bu sınırlar dikkate alınaraktan buradan bir üzerine örtme sistemi yapıldıktan sonra işte e, gerekli e, mozaikler tekrar açılacak ve buradaki sağlamlaştırma çalışmaları yapıldıktan sonra duvarlardaki de Artık buraya ziyaretçilerimizi rahatlıkla alabilecek bir noktaya getirmek istiyoruz. Bunun için başkanım da bahsetti. Ören yeri olarak oranın ilan edilmesi için bakanlığımıza gerekli başvurularımızı yapacağız. Sonrasında alanında uzman kişilerle beraber çalışaraktan buraların projelerini gerçekleştireceğiz ve e, tabii yine burada kurulumuza ve aynı şekilde bakanlığımıza da bu projeler sunulduktan sonra, onaylandıktan sonra e, biz buranın üst örtüsünü yapıp kısa bir vadede, yani hızlı bir şekilde e, ziyaretçiye açalım istiyoruz.
Biz iki bin yirmi bir yılından itibaren Örenşehir'deki kazı çalışmalarımızı devam ettiriyoruz ve bugüne kadar yaklaşık olarak üç dönümün üzerinde bir alanı ortaya çıkarttık ve bunun altı yüz metrekarelik alanında mozaik zemine sahipti. Yapının ilk inşa evresinin üçüncü dördüncü yüzyıllar olduğunu düşünüyoruz. Bugünkü bu seneki çalışmalarımızı yapının hem güneyinde hem de doğusunda e, yoğunlaştırdık. Daha önce biz yapının plan şemasına ilişkin olarak iki avlulu olabileceğini düşünüyorduk ve bu seneki kazı çalışmalarıyla birlikte ikinci avlunun olduğunu da gördük. Yani şu inşa edilmiş olan yapı iki avlulu bir yapı. Hemen yan tarafındaki bizim peristil olarak isimlendirdiğimiz koridorlarda da yeni mozaiklerle karşılaşmış durumdayız. Ayrıca kazdığımız alanda hemen sol taraftaki bölümde e, mezarların da e, var olduğunu gördük ve bu mezarlar da bir tanesi on birinci yüzyıla tarihleniyor. İçerisinde çıkan sikke aracılığıyla on birinci yüzyıla tarihlendirmiş durumdayız. Yani konutu baz aldığımızda üçüncü dördüncü yüzyıllardan on birinci on ikinci yüzyıllara kadar kullanılmış olan bir konuttan bahsediyoruz. Çalışmalarımız hem sahada hem de laboratuvarda devam ediyor.
Buru ama daha sürer herhalde ya. Yapmak buraya yani bir kapalı, üstü kapalı bir.
Zor ama her zaman şey yapılıyor mu? Çalışma yapılıyor mu burada?
Yok, şimdi bu kazılarını Uşak Hanım var oranın başında.
Dönem.
Kazı
Arkadaşlar kolay gelsin.
başka yerlerde kalmadı.
Hani ya daha bitiremedin, hazineyi bulamadın.
Gel gel. Öyle mi?
Bu da yaklaşık bin otuzlarda, bin kırklarda gene buradaki en azından yaşayan kişilerin onu açmadık, onu da açacağız. Aynı şekilde bu mezarı da
Şimdi açabiliriz mi?
Abi şuraya.
Çok güzel çekim var, görüyor musun?